Muğla'nın Seydikemer ilçesindeki Girmeler Mağarası'nda yapılan kazıda yirmi beş yaşında olduğu tahmin edilen bir kadın iskeleti bulundu. dokuz bin yedi yüz yıllık olduğu belirlenen iskelet tarımın yolculuğuna da ışık tuttu. Elde edilen veriler tarımın Avrupa'ya Batı Anadolu'dan gittiğine işaret ediyor.
Muğla'nın Seydikemer ilçesindeki Girmeler yerleşim alanı tarih öncesi dönemden izler taşıyor. Höyük alanındaki mağaralardan birinin girişinde önemli bir buluşa imza atıldı. Akdeniz Üniversitesi akademisyenleri kazı çalışmaları sırasında yirmi beş yaşında olduğu tahmin edilen bir kadın iskeleti buldu.
D N A analizleri ve karbon çalışmaları e, bu iskeletin milattan önce yedi bin yedi yüz yedi bin altı yüz yıllarında yaşadığını bize gösterdi. Hem Orta Anadolu'da hem Batı Anadolu'da hem de Avrupa kıtasındakilerle kıyaslandı.
Kazı çalışması tam da bu noktada yapıldı ve yirmi beş yaşında bir kadın iskeleti bulundu. Analizler yapıldı ve Batı Anadolu'nun en eski dokuz bin yedi yüz yaşındaki iskeleti ve aynı zamanda da yerli Anadolu geni taşıdığı tespit edildi.
Kadın iskeletinden elde edilen veriler tarımın Batı Anadolu, Ege ve Avrupa'daki yayılım süreçlerine de ışık tuttu.
Tarım geleneğinin e, batıya aktarılmasında e, güney kıyılarından, yani e, Girmeler Güneybatı Anadolu'dan da e, bir yolun e, Batı Anadolu'ya uzandığını ve oradan da e, batıya bir aktarımın olduğunu e, biz e, rahatlıkla şimdi söyleyebiliriz. Bu bakımdan e, Girmeler e, kazıları e, bilim dünyası için e, çığır açacak e, sonuçlar e, ortaya koydu.
Çalışma Haziran ayında saygın bilim dergisi Science'da yayımlandı. Birçok ülkeden bilim insanı tarafından çalışmaya atıf yapıldı.